Sırada, sırada konu olarak ant harfleri, yani yemin harfleri. Vallahi, billahi diyoruz ya, veyahut da ayetlerin başında geliyor işte vel fecri, vel asri. Demek ki vavül kasem, demek ki yemin için vav, B, T kullanılıyor. Önüne geldikleri ismi bu ant harfleri esre yaparlar. Ne yaparlar?
Esre.
Esre yaparlar. Mesela vavül kasem, işte vallahi, ne demek vallahi?
Allah'a andolsun ki
Allah'a andolsun ki, Allah'a yemin ederim ki. Efendim başka vav'ın önüne geldiği ve şemsi, e, güneşe andolsun ki, ve duhaha, kuşluk vaktine, ışığına, duha ışığı, ışığına andolsun ki.
kuşluk vaktine.
Vav böyle çok geliyor. Vel asre en çok gelen yemin e, harfi. Ba'ul kasem. Ba'ul kasem işte bil Kur'an'ı, Kur'an'a yemin olsun ki, Kur'an'ın hakkı için, billahi, Allah'a andolsun ki, Allah'a yemin ederim ki. Bir sonraki ekran bir de T'si var. Evet, Ta'ül kasem.
Tallahi.
Yalnız e, Allah adına yemin edilirken kullanılıyor. Tallahi, Allah'a andolsun ki. Hani üçünü birden yapıyorlar. Daha kuvvetli bir tallahi.
Vallahi billahi tallahi.
Evet, öyle değil. Evet. Tallahi le ef'alennel feraide. Allah'a andolsun ki farzları kesinlikle yapacağım. Le ef'alenne hatırlıyor musunuz? Tekit nunu sondaki feale yef'alu yef'alu o yapıyor, ef'alu ben yapıyorum.
Evet. Ben yapıyorum.
Sonuna ne getiriyor? Ef'alenne, hani üstün yapılıyordu değil mi? Ee, L'si de tekit lamıydı. Kalu dediler ki, bakın Yusuf doksan birde geçmiş mesela. Tallahi, Allah'a andolsun ki lekad aserakallahu. Lekad gerçekten, hakikaten kasem olsun ki, asera seçti demek, tercih etti demek. Aserakallahu, Allah seni seçti.
Seni Allah seçti.
Aleyna, bizim üzerimize.
Bizim üzerimize.
Evet, yeminden sonra gelen e, kelimeye de cevabül kasem deniliyor. Yeminin cevabı cümle de olabilir. Yeminin cevabı olumlu cümle ise başına manayı kuvvetlendirmek için enne veyahut l'nin geldiği de görülür. Ee, evet, bakalım. Vadduha. Ne diyoruz? Kuşluk vaktine andolsun ki, ama buradaki vav olmasına rağmen illet harfi olduğu için gözükmüyor. Ya sadece takdir ediliyor yani. Eğer illet harfi olmasaydı vel asri, hani asra andolsun ki, ikindiye andolsun ki de zamana andolsun ki görünecekti.
Esre. Esre olacaktı.
Vel fecri mesela deseydik görünecekti. Ha, dikkat, e, yeminin cevabı olumlu cümle ise bakın başına manayı kuvvetlendirmek için ne gelebiliyor? Enne gelebiliyor veyahut da lamı tekit, yani işte L geliyor.
Lam.
Bakın velel ahiretü Hayrun leke minel ula. Ve le, buradaki le e, ve duhadaki yeminden hani kaynaklanıyor.
Onun cevabı.
Evet. Velel ahiretü, yani tekidi kuvvetlendiriyor. Ne diyor? Kesinlikle ahiret hayrun, hayırlıdır.
Hayırlıdır.
Daha hayırlıdır da diyebiliyorduk hatırlarsak, değil mi?
Evet, daha hayırlı.
Daha hayırlıdır. Leke, senin için, minel ula.
Senin için
Ula ilk. İlkten, yani bu da dünya oluyor. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır.
daha hayırlıdır.
Veyahut da müfessirler diyor ki işte İslam'ın sonu başından daha hayırlıdır. Bunu da kastedilmiş olabilir diyorlar. Evet, bir sonraki ekranımızı alıyoruz. Evet, yemine cevap olan cümle eğer fiil cümlesi ise başına manayı kuvvetlendirmek için ne gelir?
Lekat.
Lekat gelir. Bakalım. Vettini ve zeytuni, yani incire ve zeytine andolsun ki.
İncire ve zeytine andolsun.
Şimdi biz sadece Allah'a yemin edebiliriz. Allah da varlıklarına yemin ediyor. Onların değerlerini bildirmek üzere. İncire ve zeytine andolsun ki muhakkak ki bu ikisinin çok faydası vardır ki, değil mi?
Allah onu
Üzerlerine yemin etmiş. Evet. Ha şimdi dikkat, yemine cevap olan fiil cümlesi olunca lekat geliyor.
başına lekat gelecek.
Evet. Lekad halaknal insane. İnsanı yarattık fi ahseni takvim.
Yarattık. En güzel şekilde.
En güzel biçimde yarattık. İnsandan daha güzel bir varlık yok.
Yok.
En güzeli insan. Evet. Yemine cevap olan cümle e, fiil muzari ile başlarsa muzari fiilin sonuna tekit nunu gelebilir. Bakalım. Vallahi, Allah'a yemin ederim ki le nef'alennel hayra. Kesinlikle hayrı yapacağız. L'si bunun tekit lamı değil mi? Sonundaki de nedir? Tekit nunu. Le nef'alennel hayra. Kesinlikle hayrı yapacağız, işleyeceğiz. Bir sonraki ekranımızı alalım.